Ömer Sönmez. Ee, bir sorum olacaktı. Bir süredir e, hükümetin bahsetmiş olduğu reform çerçevesinde Kürt meselesine dair yeni bir çözüm süreci olacak mı tartışmaları yaşanıyor. Cumhurbaşkanı danışmanının e, Diyarbakır temasları çok tartışıldı, konuşuldu e, siyasette. E, böylesi bir e, çözüm sürecine ihtimal veriyor musunuz ve olası bir çözüm sürecinde C H P'nin rolü ve pozisyonu ne olacaktır? Teşekkürler.
Bundan önceki süreçlerde de söyledik. Yani kapalı kapılar ardında gizli saklı görüşmelerle e, yürütülen süreçlerin milletimizin derdine derman olması mümkün değildir. Biz baştan beri bir şeyi hep söyledik geliyoruz. Eğer Kürt meselesinin ne çözüm aranıyorsa bunun yeri meclistir. Bu çözüm meclisin çatısının altında iktidarı, muhalefeti tüm partilerin belli bir uzlaşma içinde davranarak hareket etmesi sonucunda gelecek.